Bu fala bakak da şimdi yalnız fincan kara, komple şeyin kara çıkabilir için şeyi.
Hı.
Sana şey var, üç, üç vakite kadar bir yol görünüyor ama nereye kadar giden, Serçoğlu'na kadar mı? Yalvarsın bilmiyorum ama geçeceksin, yola geçeceksin. Bir şey var burada, beygir, at at, at var, atta da şey, e, sana güzel bir nasipli haber görünüyor. İnternet sitesinde çok güzel haber yapacağım bunu sen. Para durumun nasıl?
Hiç yok.
Belli canım, kavruk görünüyor burada. Hiç hiç seninle maddi şey hiç yok, paran hiç yok.
Hmm.
Allah sana ya...
Gelecek de mi görünmüyor?
Gelecekte de bir bok yok.
Hmm.
Yani hiç sen çok sıkıntılısın yani. Çok.
Aşk nasıl aşk?
Aşk, aşka gelince bir tane şey var. Kırmızı saçlı bir avrat var.
Şişede elma var.
Alt- altmış beş yaşında mı?
Kırmızı saçlı avrat. Yani suratında kına mı var yoksa şey mi tam bilmiyorum ama kırmızı saç
E sen yetmiş seksen yaşından bahsediyorsun o zaman.
kırmızı saçlı bir avrat var sana orada şey diyor, el sallıyor. Ha he ha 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 ha.
Ha şu mu? Hmm, ha, burada.
Şu el, el sallıyor.
O kınalı ya.
He. Yani onun dışında fincan da çok kara, işin çok kara görünüyor. Bir gün bir yer fincan da ısmarlarsan daha iyi bakarım yani.
Hmm. Hmm.
İyi yani kısmetim var ama para sıkıntın devam edecek Tomuz ayına kadar.
O aşkta ne zaman buluşacak biz onunla?
Önümüzde Tomuz. Aş, aş, lan burada bir de şey var. Kes, kesme salısı görünüyor yavrum.
Ne? Hı.
Kesme salısı da var burada. Kesme salısının dibinden buluşuyor. Niye diyorsun?
Allah Allah, küçücük çeşme.
Ha gördü.
Ha, he, orada küçücük.
Ha dibinde de bir keklik var, keklik.
Anneanne makas. He, ar arkamızda da keklik ötüyor.
Kekliği gördü. He he. Bu da yani çok şeyin yok yani.
Hı.
Çok teşekkür ederim.
Hı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yani.
Kariyere bir şey görükmüyor mu?
Derler.
Kariyer olarak.
Karil ya üç beş haberi var. Onun dışında kitap satmış bu herhalde. Kaça satıyorsun sen kitabı?
Hı. yüz lira.
Normal, ondan çok aşırı bir şey olmaz. Normal. İyi, onun da ufak tefek geliri olur sana yani.
Hı. Hı.
Ama çok önemli şeyler yok yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu Mehmet abi ben merak ettim. Bu gözlükteki peçete nedir ya?
O şeyi tam göreyim diye şimdi dikkat, eder, dikkat edersen silah sıkan gözünün birini kapatıyor ya, iyi göreyim diye.
O iyice o tek gözle odaklanıyor.
Yusuf Dikeç ama kapatmıyor.
Ha. Şimdi bazıları öyle yapar avcılar. İyi göreyim diye kapatıyor.
Ha.
Ben de buna içeydim ki bunu iyi göreyim.
Odaklanıyor tek gözüne.
Tabii.
Ha zoom yapıyor.
He he zoomlu böyle toplu gösteriyor.
Hmm.
İyi oluyor yani.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.